Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Surge alıyoruz. Bedava. Evet. İşte burada Surge'üm. Alacağım şimdi. Ve gelmesine hazırım. Ve alıyorum. bir, iki, üç. Surge! Bu da ben! Surge Factor! Gördüğünüz gibi efsane bir karakter. Surge! Surge, Surge, Surge! Ha! Günlük hediyeden Surge! Ha, bakın. on dokuz ah, yedi seviye. Surge! Surge Factor! Oh, terledim. İşte daha okuldan yeni geldim. Birazcık terledim. O zaman Surge'le ilk maçımız videoda olsun ha. Ah. Surge. Yusuf, buradan sana selamlar. Yusuf şart tabi. Al ve Surge. Geldiği gibi yedi seviye yaptım kralı. Çok seviyorum. Surge Factor. Al. Al. Şimdi Surge'ümle bir maç oynayayım be. Özlemişim. Yes be. Yürek güzelliğine. Aa, Dynamike. Hayır git. Hayır. Hayır. Ne? Nasıl değdi o mermi? Neyse. Surge'ümle ilk maç kazanmam. Bir daha oynayacağım. Hayır, saymam bunu. Oh. Oh, <laughs> bu taşırım videosu. Neyse, bu videonun adı Surge. Evet, bildiğiniz Surge. Bedava Surge aldım. Bu videonun şeyi bu. Birinci olana kadar oynayacağım bu arada. Çünkü Surge'ümle birinci animasyonu görelim. Zaten biliyorum da birinci animasyonda ben yine de olacağım birinci. Surge'üm nasıl olmasın birinci? Allah! Buna bakın arkadaşlar, yani efsane olmayı hak etmiyor mu? İki mermi de aldı. Hoppa. Bu maç bitince Surge'ün anlatılım şeyine bakacağım. <laughs> Piu. Ve beleş bir şekilde Surge'ümü alıyorum.
Oo, gel lan buraya. Fang. Fang. Nerede lan bu? Ha, vurdum. Oo, bir daha vurdum. Aynen Fang, ben seni orada görmüyorum değil mi? Ve şimdi üç seviye. Super Surge. Bir seviye daha atlasa Surge'üm çok iyi olacak da. Tamam, hesaplaşma. Güzel. Neredesin? Gel buraya. Ay, dokuz yüklü bir Rosa var karşımda. Ya bu ne? Hızlı bitti. Ama neyse, Surge'ümüz maçı kazanıyor. Heh. Vay be Surge. Seni alacağımı hiç düşünmemiştim onca günden sonra. Şimdi o zaman Surge'ün bir açıklamasını okuyalım. Surge her zaman partiye hazır. Bir içecek otomatı hem müzik çalıyor hem de dans ediyor hem de içe içindeki enerji içeceği hiç bitmiyor. Vay, enerji içeceği. Roketi moketi var kralın. Sanırım şu enerji içeceğiydi, şu yeşil şey. Yo-yo. Ve alın ve Surge. Ta burada Mortis'imi aldım. O da burada. Burada Mortis'im hem bak Mortis'in hem şapkalısı var hem şapkası. İkisi birden. on seviye. Ben şapkalıyı daha çok seviyorum. Ve bir de Surge'üm var artık. Efsanevi. Bu Surge'e bir tane kostüm yakışır. Mesela ne alabilirim? Maymun Surge. Ee, Gong'muş. Pardon. Ya da Cin Surge. Ya da kara Kızıl Şövalye. Kızıl Şövalye'yi çok beğeniyorum ben. Neyse. Dur bir dakika. Ha, gitmiş tamam. O zaman Surge. Surge'la o zaman şuradaki şu birler kutular var ya, onları da alalım. Şu iki üç tane kutu var orada. Hem Surge'ü biraz daha bir incelemiş olalım. <coughs> Evet. Ah şükür. Sonunda günlerdir beklediğim an geldi be. Surge. Woo! Nasıl bağırıyor? Hayır hayır. Surge'ün Nita'ya ölemezsin. Ölmedi zaten kral. Şuna bakın arkadaşlar, nasıl vuruyor. Gel lan buraya. Sü. Kafasının üstüne ne biçim atladım. Gel lan buraya, kaçma. Çok iyisin be Surge'üm. Gel. Gel kafana hoplayayım gel. Bastır. Git bastır. Bastır tamam. Özür dilerim.
Buster gider misin aslanım? Bir gel. Dur ben şöyle bir seviyede atlayayım. Tamam. Şimdi karşıma gelenlere El Fatiha diyelim. Çünkü artık Surge'üm hayvan gibi oldu. Oy, şimdi karşıma gelenler ne olacak? Senden intikamımı alacağım Buster, gel. Dur o Buster'ı ben vurayım mı? Gel su yapacağım kafanı, gel. Gel. Su. Sen de gel derim. Piu. Kaçma. Kaçma. Piu. Ve arkadaşlar Surge'ümüz böyle. Bu videoda bu kadar. Gördüğünüz gibi. Surge aldım, yedi seviye yaptım. Beleş. Kendinize iyi bakın. Yusuf'a da buradan selamlar. Bay bay. Surge. Ben de Surge'ümle maç gireceğim. Bu videoyu yükleyip.